Ya balon kafa beni bir saattir burada bekletiyorsun. Bir şey yapacaksın. Açlıktan öldüm. Kendi yemeğim var. Yiyin burada koyun dürümü işte. Ya bekle ne olacak diyor. Tamam ama yine ya doyma sakın. Tamam bekliyorum burada. Yapacak bir şey yok ya. Yarım saattir bir şey gösterecek. Hala bekliyoruz. Bir saat oldu bir yemek yapacak. Ben şimdi karnımı doyurup tarlaya gitmiştim. Neyse arkadaşlar. Siz de videomuza hoş geldiniz. Aha buldu. Vallahi sizin sayenizde. Sizlerle beraber bekleyelim. Beklerken de Balon Kafa'ya abone olup videosunu beğenip bir de yorum atarsanız bizi çok sevindirirsiniz. Dans ediyor. He evet buldun. Ne dansı bu? Dans dansı. Hadi bakalım dans dansı. Bulduğumuzun dansı. Dans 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 dans. Tamam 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 bekliyorum ha. Tamam. Arkadaşlar bu arada tarla bayağı fazla hızlı bir şekilde doldu. Nerede? Al bunu bakayım. Bu ne? Balık yahnisi. Ya bak kibri balığı falan koymadın değil mi? Emin misin? Son kararısın değil mi? Son on koydum. Ben çok güvenemiyorum ama. Ya tamam koştum acıktım ya. Oo sabahtır koşturuyor ya. Acıklan da tamam acıktım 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 bekle. Balık yahnisi. Deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, oo bir şey değil mi? Bayağı fazla. Çok fena doldurdu balon kafa. Evet evet inanılmaz güçlü bir şey. Evet evet bayağı güzel bayağı güzel. Benim su kovamı verir misin? Su kovam nerede? Su kovası su kovası su kovası nerede? Ver. Su kovamı ver. Ya baksanıza ya. Kovamı aldı gitti arkadaşlar. Bu arada size tarlayı göstereyim. Tarla bayağı fazla doldu yani. Balık yahnisi yapmış. Güzel olmuş. Konfor diye bir şey geldi. Eyvah ters maske bir şey buldum diyor. Aa ne buldun? Neredesin? Neredesin? Geliyorum geliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar birazcık param olsa da balon kafayı böyle bilgisayar falan alacağım da. Bakalım ne buldun bakayım? Nerede ne buldun? O ne? Balon kafa bak tehlikeli olabilir. E niye çaldın sen bunu Mehmet'ten? La benzin olmasın o. Bak böyle diyor. Ya alma alma balon kafa. Bak benzin o benzin. Patlar matlar. Ya tamam tamam sustum al. Ee, baksanıza kova kova alıyor bir de ya. İçine girsem ne olur? Hiçbir şey olmadı. Böyle yüzsem. Yok balon kafa bu kalitesiz. La bir şey diyeceğim, normalde benzin oldu mu yakar değil mi? Balon kafa çakmağın var mı? Yak bakalım bir. He, kalitesiz benzin satıyormuş arkadaşlar. Sahte benzin satıyormuş. Ben de diyorum ki arabalar niye bu kadar çabuk bozuluyor, görüyor musunuz? Aha balon kafa. Güney gelmiş, Güney gelmiş. Bak dükkanda Güney var. Ya niye geldi yine bu ya? Güney ne oldu, niye geldin?
Acil şey lazımsınız çabuk şey gelin. Dükkana gelin dükkana çabuk çabuk.
Ya acil lazımsınız gelin dedi gitti be. Allah Allah. Dur bir yanına doğru gidelim. Bakalım ne diyecek acaba? Kesin yardım isteyecek. Balon kafa neredesin? Gel gel. Gel bankacı Güney bizi çağırdı. Ne oldu? <laughs> He kapalıyız. Ne işini var ne bileyim bilmiyorum ki. Ya kapıdan geçti. Hile hile açmış. Ne oldu Güney, niye çağırdı bizi?
Ya acil bir şey var. Şimdi benim kardeşim birazcık biliyorsunuz kafanı tırnak. E, evde oturuyor. İşe gel dedim. Abi bugün cumartesi dedi gelmem dedi. E, bir tahsilat var onu alabilir misiniz ya? Zaten benim kardeşim yıllardır almaya çalışıyor. Köylüler birazcık değişik tamam mı? Alırsanız yarısı sizinle. Tamam mı? Harbiden alın yarısını size veriyorum tamam mı?
He bilmiyorum ki. Balon kafa bir şey diyeceğim. Nen var ya, diyor ki benim tahsilatımı yapın diyor. Yarısı sizin olsun diyor. Yani borcu varmış bir köyün. Ne kadar ki bilmiyorum. Söylesene be ne kadar?
Çok para, çok çok çok. Gerçekten acayip fazla var ama birazcık sıkıntılı tipler ya. Ya bak ben sana söyleyeyim bak harbiden ben normalde sizi sevmem. Umurumda olmazsınız ki. Nefret ediyorum sizden ya. Lan oğlum lan gizli yere kırdın. Bak, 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 ben seni dövmekten sıkıldım ya. Demek ki sen çaldın ha. Sen çaldın.
Yok yok Güney abi. Güney abi biz çalmadık ya. Biz çalmadık. Herkes biliyor zaten. Senin kardeşin söylüyor. Süleyman söyledi ya biz polis. Evet biz polislik yaptık ya oradan biliyoruz.
Ulan bana bak. Bir daha var ya girersen ağzını burnunu kırarım senin ha.
Tamam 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 Güney sakin ol. Bittin sen polis memuruna vurmak. Hayır hayır polis değilsin ki sen. Baksana üzerini değiştirmeye gidiyor arkadaşlar ya. Rahat durmuyor gerçekten. Güney Güney gel şu işini halledelim ya. Baksanıza polis karakoluna girdi bir de.
Var ya, bir tane vuracağım şimdi.
Tamam tamam boş ver boş ver. Şey e, şimdi ne tarafta kalıyor köy?
Bak şimdi bizim boks ringi var ya, onun arka tarafına doğru dümdüz gidiyorsun. O tarafta kalıyor ve bak şöyle bir şey, ee, birazcık sıkıntılar tamam mı? Alırsanız harbiden yarısı sizin lan. Bak harbi diyorum abinizden söz lan.
Tamam söz olmaz. Ee, dur balon kafa kıyafet değiştirmiş bir de şuna bak ya. Ya neye tutuklusun? Dur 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 balon kafa sakin ol. İş yapacağız. Aa polis memuruna vuruyor gerçekten. Ohoho! Sessiz kalma hakkına sahipsin dedi bayıldı. Ne oldu? Kim sessiz kalacakmış ha?
Çık lan içeri, çık lan hadi.
<laughs> Ne oldu ya sana, bir bayıldın sen. Baksanıza geri geri gidiyor bir de. <laughs> Kalkmaya gidiyor arkadaşlar. <laughs> Yarası gibi uçuyor. Güney tamam ama bize sözleşme vermen lazım ya. Ya zaten biz parayı alacağız değil mi?
Ha ne sözleşmesi lan, aldığın paranın yarısını ver işte ya, Allah Allah. Bir de kağıt mı şey yapacağız, imzalayacağız. Hadi hadi kardeşim hadi hadi çabuk ya hadi ya, son gün bugün var ya almazsam daha alamam ya.
He tamam ya tamam dur balon kafayı ikna ederim ben. Arkadaşlar şimdi yarısını aldık diye yarısını vermek zorunda değiliz değil mi? Hayır hayır balon kafa yapma. Yapma yapma dur. Dur dur ben varım ben varım. Bana ateş edersin. <gasps> Tam alnımdan vurdun he. Balon kafa acil bir şey ya bak. İntikamını başka şekilde alırsın. Ya hayır hayır yapma yapma yapma. Bak bize dedi ki elmas al dedi. Bak ha, hemen döndü arkadaşlar tamam gel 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 gel. Tamam önce elmaslarını alalım. Evet şimdi gel seninle konuşacağız burada. Kimsenin olmadığı bir yerde konuşalım. Mesela burası temiz değil mi? Tamam burada kimse bizi bulamaz. Şimdi balon kafa dedi ki borçlu olan bir tane köy var dedi. O köye gidin dedi. Elmas alın. Elmas aldıktan sonra yarısını alın yarısını bana verin dedi. O zaman biz yarısının yarısını veririz. Nasıl fikir? Değil mi aldığımız elmasları? Uyudun değil mi sen? Ya baksanız arkadaşlar bir şey anlatıyorum sana. Gel buraya. Baksanıza uyudu burada. Uykusu geldi gitti. Ya kalk. Kalk kalk kalk. Tamam tamam sakin ol sakin ol sakin ol. Saldırı yok saldırı yok gel takip et beni. Bak koltuğa nasıl oturdum ben? Kaç elini nasıl? Sen gel benimle ben ayarlayacağım merak etme merak etme. Şimdi boks ringinin arka tarafından dümdüz gidin bir köye varacaksınız dedi. Galiba e, bu Y'lerin ürün sattığı köy olabilir mi? Orada gerçekten çok değişik tipler vardı. Hemen gidelim arkadaşlar. Bak ateş etme ateş etme. Hiç rahat duruyor ama bakar mısınız? Ateş edip edip duruyor. Bak Allah'ım vurdu bir de. Buradan mı gidiyorduk? Şarkı söylüyor baksanıza. Sen olsan bari yo. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Bu köy müydü? Bunun arka tarafında mıydı? Ne taraftaydı ya bu? Hazırım diyorum dünden. Diyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari yo.
Ne uzakmış ya, hala varmadım. Tamam tamam bu taraftan ya. Arkadaşlar yanlış tarif etmiş bize. Normalde burada değil, sağ çaprazındaymış. Aha burası, tamam. Tamam bulduk. Bu köyde çok enteresan insanlar varmış. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ana. Merhaba. Tak. <laughs> Niye vuruyorsun lan? Cani niye öldürdün diyor. He he tabi tabi. Bunu sen diyorsun değil mi? Arkadaşlar şimdi bu ne ya? O nasıl bir çiçek? Canım sıkıldı, öldürdüm. Ne olacak? Aha köylüye bak. Aha arkadaki köylüye bak. Ne bunlara ne olmuş?
Göremiyorum, çekilin. Önümden çekilin. Elim çarparsa yapacak bir şey yok. Bana bakın, arkamda biri varsa hayvan yedi o. Lan bana bakın, görmüyorum ha, bir şey yapmayın sakın. Evim neredeydi? Üç gündür bulamadım. E, burası nasıl bir yer ya? Ben hep aynı yerde dolaşmıyorum ha. Vallahi çok uzaklaşmış olabilirim. Şimdi üç adım ileri gittik de sonra nereye gideceğiz ki? E, bu nasıl bir yer ya? Bu köy var ya değişik ha. Lan benim gözümde ne var?
Şuna bak lan, bir tane saldırmaya. Balon kafa saldırıyor saldırıyor. Saldırıyor. Lan bu kim? Şuna bak. Deli deli bu köy var ya, delirmiş. Oo, geliyor. Bu ne lan böyle? Balon kafa şuna bak. Şu bana bak, kimsin sen?
Abi ne işiniz var burada? Öldüreceğim sizi. <laughs>
Bu ne ya? Baksana. Hüsam gibi. Lan git lan buradan.
Abi burada burada iş iş olmaz ha. Bize bir şey yapamazsınız. Biz var ya çok kişiyiz. <laughs> Siz kaç kişisiniz ha? on kişi gelmekle utanmıyor musunuz buraya?
Ya ne on kişilik şaşı bakıyorsun zaten. iki on görüyor. Baksanız arkadaşlar ne kadar hızlı koşuyor ya. Hüsam'ı getirseydik keşke balon kafa ya. iki dakikada bayıltırdı ya. Lan bana bak, borcunu ver, sen misin o?
<laughs> Benim borcum yok. Bankacı Güney'e selam söyle, vermem.
Tamam borcun yoksa niye vermeyeceksin ki? Ya nasıl bir şey bu, anlamadım ki, benim de kafam karıştı. İyice delirmiş. <gasps> Ana! Al al balon kafa. Al hepsini, al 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 al. Oh. Var ya bayağı fazla elmas çıktı. Demek ki bunları bayıltmak lazımmış almak için. Adam patladı ya. Evet evet patlamış olabilir. Şimdi bana bak bey amca, bey amca Güney borcunu istemeye geldi.
Göremiyorum. Kimsin?
Tamam göremiyorsun da nasıl? Şimdi ben sana nasıl tarif edeyim kendimi? Ya şey abi sen niye gözüne bant çektin ya?
Sana ne, ne ilgilendirir ve bana bir şey yapma sakın.
Baksanıza bir yerinde dur bey amca ya. Şş bana bak. Parayı vermemek için deli rolü yapıyorsanız gerçekten çok ayıp he.
Sana var ya bir şey demiyorum. Ben senden konuşmayacağım, küstüm ha.
Ya baksanız arkadaşlar hepsini bayıltmak mı lazım? Şş bey amca rahat dursana be yerinde. Şunu sıkıştırsana balon kafa, sıkıştır. Önüne geç, önüne geç.
İmdat, beni, beni gasp ediyorlar.
Ya ga gasp etmiyoruz ya. Ya balon kafa dur, sakin ol, sakin ol. Şunu kucakla bakayım. Şş bana bak, durdun mu, sakin misin?
Hayır.
Bak ya ya bir yerinde dur da bak. Güney dedi ki bey amca yerinde dur be. Lan şunu ya. Şş bana bak, yerinde dur. Sen gözüne bant çekip borcu vermemek için yalan söylüyorsun değil mi?
Eyvah, yakalandık galiba ya. Aa, yeğenim ben ha. Aa, gidiyorum. <laughs>
Balon kafa yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bayıltalım bence. Ver yoksa ateş ederiz ya. Para vereceksin hadi la, ver la.
Bana bir şey yapmayın. Sizi şikayet ederim. Ben göremiyorum.
Balon kafa yalan söylüyor. Bence vuralım. Tamam çüş deyince üç, iki, bir ateş.
Ana ölmüyor balon kafa bu. Yakala şunu yakala. Lan sen niye ölmüyorsun bey amca?
Bana dokunamazsınız. Vallahi var ya sizi mahvederim. Bir daha bu köyde görürsem sizi var ya uçuracağım.
Ya hani sen görmüyordun?
Yalan söyledim. <laughs> Fotoğraflarınızı aldım mahvedeceğim sizi. Bakın görün.
Ya arkadaşlar bu nasıl bir psikopat bir adam. Neyse uzaklaşalım, bundan alamadık. Şurada birisi vardı da bu nasıl bir ya adam? Bakayım ördeğe falan benziyor. Hey birader lan ne yapıyorsun sen?
Abi bak bir ters duruyorsun ha.
Hayır be sen ters duruyorsun.
Abi ya ben düz duruyorsam ha? Hadi ben düz duruyorum. Siz ters duruyorsunuz orada. Ha? Niye böyle düşünmüyorsun? <laughs>
Şimdi bir bakıma ben ters maskeyim. Ee, bu nasıl bir tip ya? Toprak tanıdık geldi mi? Ana! Verimli toprak, al bunları al. Allah'ım nereden çıktı bunlar?
Abi sen şeyi söylemedin. Sen düz mü duruyorsun yoksa dünya ters mi yoksa ben mi düzüm ha? Yoksa ben de ters olabilirim belki.
Ya bu ne diyor ya arkadaşlar baksanıza. Şş, birader bana bak, parayı ver parayı. Deli numarası yapmayın ya. Her gelene deli numarası yapmışsınız. Güney gönderdi, parayı vermese mahvedecekmiş sizi seni.
Yani ben belki onların borç aldım ama verdim geri ha? Ne olacak?
Ya bu nasıl bir saçma konuşma ya. Ver paramızı yoksa ateş ederiz. Ateş edemiyoruz, mermimiz yok. Ateş ederim valla. <gasps> Balon kafa bunlar korunuyor. Mermi geçirmiyor.
Abi ya mermileri sıkmıyorsanız gerçekten ha?
İksir kullanmışlar ya. Arkadaşlar benim kafamı bulandırmaya çalışıyorlar. Aa, ters maskenin T'si. Uuu, ters maskenin T'si, ters maskenin T'si. Başka köylü var mı bakalım da. Ya yemin ederim bu birazcık yorucuymuş ya. Son günde bir de al alamadık ki bilmiyorum. Yorgunluktan bittim kaldım burada. Ters maske burada birisi daha var. Bakayım. Kim, nasıl bir tip? Aha.
Abi ne camdan bakarsın sana?
Ya camdan bakmadım be amca, ne oldu ya?
Sen biraz cızıl kalmışsın ha, cılız kalmışsın. Seni var ya doyururum ben ha. Gel sana yemek ısmarlayayım ha.
Yok sağ ol sağ ol, teşekkür ederim. Havuç var mı? Yok yok alma balon kafa, tanımadığın insandan niye bir şey alıyorsun? Uzaklaş uzaklaş. He, şimdi şey diyeceğim bey amca. E, bizi güney gönderdi, borcunu verecekmişsin.
Kedi yemeklere saysın bakayım. Onu var ya ben onu şişman atan benim, büyüten benim ha. Ona aynı şekilde böyle söyle. Yoksa kendi gelsin alsın bakalım.
Ya of ya, herkes bir şey söylüyor zaten. Ya balon kafa bunlar var ya akıllanmaz ha. Şş, Greg ne yapıyorsun lan?
Çıkın gelin.
Tamam gidiyoruz. Bilmiyorum ki hiçbirisinden alamadık balon kafa. Burada bir tane daha tipsiz var diyor. Bakalım sanki hepsi yakışıklı da. Ana merhaba bey amca.
Niye geldiniz lan? Bana bakın, çıkın köyden. Lanetli herifler sizi var ya şikayet edeceğim.
Niye lan, niye niye neden yani? Aha buradaki kitap ne?
Bu benim günlüğüm. Okursan lanetlenirsin.
Allah'ım okuyasım geldi de. Ya dur dur balon kafa. Bana bak, borcu ver hadi. Şş, sökül elmasları. Silahımız da var.
Sence bu tipe kurşun işler mi he? <laughs>
Yani bir bakıma doğru söylüyor ama işlemeyebilir. <laughs> Neyse. Oğlum harbiden işlemiyor. Baksana bak bak. Polise bak, daha namluyu tutamıyor. Harbiden işlemedi, helal olsun. Yapacak bir şey yok, bundan da alamadık. Çok güçlü, yok yok. Tipe tipe işlemiyor, tipe işlemiyor. Başka var mı balon kafa, gördün mü hiç? Büyük ev kimin? Dur gel bakalım bir. Gel bakalım, burada bir tane ev var. Harbiden bu eve bakmadık da buradaki arıyı var ya hala almamışlar he. Hey kimse var mı? Güney'in borcunu almaya geldik. Hey aha bu ne la? Şş, bana bak, sen Güney'den borç aldın mı?
Hı, Aldım ne olacak? Gidin dışarı, sevmiyoruz sizi.
Ya bizi nasıl sevmiyorsun, daha tanışmadık bile be.
Burada yabancıları sevmeyiz.
Balon kafa ben bunlardan sıkıldım ya. Roketin var mı senin? Aa, benim roketim varmış mesela. Tipe bak, evet evet bu köyde bir, bir anormallik var ya. Şş, bana bak, parayı ver la hadi. Şş, parayı sökül, kafana var ya dürümle vururum.
Hiç para vermiyoruz, gidin.
Bak vermezsen elimizden bir kaza çıkacak. Bak ağza bak ağza. Sanki bir mağaza, kocaman ağzın var senin.
Tamam al şunu git hadi. Uğraştırma bizi hadi git.
Eyvallah, teşekkürler. Bir dahakine daha fazla ver ya, borcunu tamamla. Bir de vadesi uzamış öyle dedi ha Güney.
Onu var ya yakalarsan fena yapacağım zaten.
Aferin aferin, bir tane daha ver. Oh güzel oldu, güzel güzel. Vadesi uzadı dedim. Bana daha fazla elmas verdi. İyi, borcun çoğaldı desem vadesi uzası zannedecek. Bilmiyorum. Ben bu köyde iyi hissetmedim kendimi ya. Nasıl köylüler var? Bizim köylüler var ya. Gerçekten on numara beş yıldız. Bunların tiplere bak ya. Birisi ters duruyor, her şeyin tersini söylüyor. Birisi kör taklidi yapıyor burada. Baksanıza.
Sakın çıkmayın önüme. Elim çarparsa benden değil ha, ben körüm. Yanımda önemli şeyler konuşabilirsiniz. Bir de ajanlara dikkat edin ha.
Baksana balon kafayı takip ediyor sanki, şuna bak. Yanımızda ne dedi? Hmm, enteresan şeylerden bahsetti he. Gel gidelim balon kafa. Ne yapıyorsun lan oğlum? Helikopter misin sen ya? Gel gidelim gidelim gel. Nasıl bir köy ya? Aldığımız var ya paranın değeri yok yani, o kadar uğraşmaya değer bile kalmadı. Nereden ya, yol nerede bilmiyorum ki, galiba bu taraftan gideceğiz ama tam emin değilim ya. Kaybolmuş da olabiliriz balon kafa. Dur bakayım. Evin arka tarafı. Ee, galiba bu taraftan değil. He tamam, buradan buradan balon kafa. Şarkı söylüyoruz. üç, iki, bir. Sen olsan bari yo. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Çıkmıyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. Bir avuç elmas olsam bari yo.